Sayın Divan, değerli dostlar, yoldaşlar, hepinizi en devrimci duygularımla selamlıyorum. Merhaba. Kongremizin tartışıldığı gündem önemli. Aslında bu önem bizim de ülkemizde tartıştığımız gündemden çok farklı değil. Bu nedenle hem ülkemiz genelinde hem aslında tartıştığınız konularda söyleyebileceklerimiz birkaç tane noktayı zamanın ermediği ölçüde sizlerle paylaşmak istiyoruz. Genel olarak tartışılan sorun aslında temel sorun. Çok doğaldır ki temel sorunun algılanması, ele alınışı doğru olmadığında ya da yanlış bir algı oluştuğunda benzeri bugün burada olduğu gibi bazen benzeri hatta farklı tartışmalar çıkarabiliriz. Bu nedenle öncelikle tartışmanın bizim açımızdaki dayandığı temel dayanak neden önemli? Peki biz niye bunu tartışıyoruzu bir iki cümleyle söylemeye çalışalım. Aslında bahsettiğimiz süreç bu sistemdeki hoşnutsuzluğumuzdur. Bu sistem içerisindeki hoşnutsuzluğumuzda çok doğaldır ki çalıştığımız yer en genel anlamıyla işçi sınıfı içerisinde ise aslında bu sistemin karşıtı olan ve o karşıtı oluşturan biz işçiler ve emekçilerin örgütlülüğünü yarattığı sıkıntılar, problemler ya da diğer bir adıyla aslında bu sistem karşısındaki mücadeledeki araçlarımızın ne olmasıyla ilgilidir. Kabul edelim bugüne kadar diyalektik olarak belki bizde oluşan zaman zaman aslında fark etmediğimiz ama esas rotasına hiç çıkmadığımız bugünkü ortada bulunan emperyalist ve kapitalist sistem karşısındaki tek güç ve ilerici güç işçi sınıfıdır. Şimdi bu değişmeyen yan dün böyle dünden gelen ve söylenen bugün önümüzde çok daha acil ve daha önemli oranda örgütlenmesi gerekiyorsa buna dair olan birkaç noktayı özellikle örneklerle sizlere vermeye çalışalım. Şimdi dünyada rapora dair de kısaca göz atmaya çalıştım. Genel olarak hani dünyada ve Türkiye dünyada işçi sınıfına dair genel saptamalar, bazı notlar var. Ülkemize dair birkaç nokta yok ama ülkemize dair birkaç e, durum belirlenmemiş ama biz sizlerle bu durumu özellikle paylaşmak isteyelim. Aslında sizin yaşadığınız ya da bugün konuştuğunuz en genel anlamıyla bulunduğunuz yerde göçmen olmanızın yarattığı ayrıcalık ayrı olmakla birlikte ama çalıştığınız ve sömürüldüğünüz durumdan kaynaklı yaşadıklarınız bizim ülkemizde de en genel anlamıyla bizim dışımızdaki dünyanın diğer ülkelerindeki işçiler, emekçiler, ezilen halklar aynı sorunu yaşıyor. Sorun bugüne kadar aslında o tartışmanın tam da bu süreci örgütlemesindeki kullandığımız araçlar, onun yeterlilikleri nasıl algıladığımız ve bunu yapıp yapamadığımız sorunudur. Ben burada olduğu gibi ülkemizde de buna benzer sorunlar yaşadığımızı düşünüyorum. Ancak bunu yaparken işçi sınıfının içerisinde bulunduğu duruma dair ülkemizde birkaç örnek vermek istiyorum.
Çok doğaldır ki aslında bir taraftan Yunanistan başta olmak üzere İspanya, Portekiz ve İtalya'da gösterilen genel saldırılar karşısındaki işçi sınıfı hareketinin direnişleri ve katmanlarıyla birlikte yürütülen mücadele aslında ülkemizde aynı belirginlikler göstermese bile ulusal hareketin genel olarak gündemde olması, ulusal hareketin gündemin merkezinde olmasından kaynaklı asıl işin işçi sınıfı hareketinin yaşadığı sıkıntı ve sorunları göz ardı ediyor. Ama şöyle biraz arka plana baktığımızda bir o kadar derinlikli ama bir o kadar aslında sömürü karşısında mücadele eden ezilenlerin sürecin bir tarafında durduğunu görebiliriz. Mesele bu gördüğümüz yerin örgütlenme sorunudur. Birkaç örnek kamuoyuna da yansımış, yansımıştır. Sadece son dönemlerdeki birkaç tane örnek. İzmir Pakmaya işçileri. Sadece sendikalı oldukları için işten çıkartıldı, örgütlenme, örgütlendikleri için. Koç Üniversitesi'nde çok değil, iki gün önceydi. yüz otuz tane işçi güvencesizlikten kaynaklı işvereni değiştirdikten dolayı yüz elli kişi işten çıkartıldı. Kuzu Deri Zegna, deri işe üye oldukları, diğer bir adıyla sendikalı oldukları için işten çıkartıldı. Türk Hava Yolları, değişik bir eylem biçimi, mevcut bulunan grev haklarının yasal anlamda elinde alınmalarından dolayı yürüttükleri grevden dolayı işten çıkartıldı. Güçlü İplik, Adıyaman, iki aydır mevcut ücretlerini alamadıkları için, sadece alamadıkları için ve işten çıkartılan iki arkadaşa destek için iş durdurdu. B M C işçileri, sadece işçilerini alamadıkları, ücretlerini alamadıkları için yaklaşık bin beş yüz işçi İzmir'de işten çıkartıldı. Mersin Liman işçileri, M N G kargo işçileri, D H L TÜMS'e bağlı iş yerleri. Bunlar görülen ortada. Peki bunun dışında bir dakika işin kamu kısmı. Hemen hemen hepimizin bildiği haber iş kolunda özelleştirme karşıtı kamu çalışanları mücadelesi, sağlık emekçileri mücadelesi, demiryolu işçilerinin, sağlık emekçileri başta demiryolu işçilerinin gösterdiği mücadele. İşin bir başka boyutu, sadece boş işçileri ise mevcut bulunan sendikal çizgiden kopmak için sadece ve sadece yürüttükleri direniş ve eylem. Kısacası aslında bütünden baktığımızda coğrafyamızın bir bütününde parça parça belki ama en genel anlamıyla bir direnişin havzaları olduğunu görebiliriz. Asıl şimdi bu direnişlere ilişkin çıkartılması gereken nokta. Şimdi direnişler bu kadar derinlikli, bu kadar fazla ve etkili. Ama kabul edelim ki bu direnişlerin böyle olması ustanın söylediği gibi eğer örgütlüyse, Marx'ın dediği gibi eğer işçi sınıfı örgütlüyse her şey örgütsüzse hiçbir şeyde ifadesini bulduğu gibi bu direnişlerde örgütlülük var ise onları örgütleyebilmişseniz aslında işçi sınıfı hareketinin bu direnişlerde başarı kazanma şansı vardır. Dolayısıyla başarısızlıklar işçi sınıfının aslında örgütsüzlükleriyle ilgilidir. Peki işçi sınıfının örgütlülüğü neden önemlidir? Birkaç tane özel özellikleri vardır. Bütün sınıf katmanlarından farklı olan. Birincisi, en önemli yanı onun ilerici yanıdır.
Şimdi işçi sınıfı bütün şeyler içerisinde, katmanlar içerisinde en ilerici yan verir. Bir örnek vermek istiyorum. Hepinizin çok bildiği ve yakından tabi, takip ettikleri. Şimdi tekel işçileri yetmiş sekiz gün Ankara'da direndiler. Genel başkanının kim olduğunu bilirsiniz değil mi? Mustafa Türkel. Bir dönemde Türk İş Genel Sekreteriydi. Şövenist, gerici bir adam. Ama unutmayınız, tekel işçilerin eylemi işçi sınıfının en ilerici yanını oluşturan bir noktada duruyordu. Öyleyse bizim bakmamız gereken yer o, onun içerisindeki bulunan yapısı, o sendikanın gericiliği değil. O direnişin aslında ne kadar önemli olduğudur. Peki onun içerisinde faaliyet yapan ilericiler ne yaptı? Ne zaman direniş başladı, Ankara'ya çadır kurdu, hepimiz işçileri örgütledik. Ama unutmayınız, Antep'te işçilerin söyledikleri, Yunanistan'da işçi sınıfının söylediğini, Mısır'da halkın söyledikleriyle karşılaşırız. Siz işçi sınıfının örgütlenmesi gerektiği dönemlerde içinde yoksanız, direniş ve sorunlar başladığında içine geldiğinizde sizin elinin tersiyle iterler. Dolayısıyla bizim açımızdan işçi sınıfını örgütlemek, yarın işçi sınıfının o bahsedilen düzenini değiştirmede bir araçtır. O nedenle yürüdüğünde bir araçtır. Sendikalar bu aracın en temel noktasını oluşturur. Yanlış hatırlamıyorsam çok net olmamakla birlikte Lobanovski der ki, sen kızıl şey sosyalizmde bile sendikalara ihtiyaç vardır. Şimdi bu kadar derinlikli bir tartışmada bizler bunu söylerken, sendikaların önemini ortaya koyarken işçi sınıfının kızıl sendikalara ihtiyaç vardır. Değiştiriyorum orada. Bugün işçi sınıfının en temel örgütü olan, ekonomik örgütleri olan sendikalar sosyalizmde ise kızıl sendikalara ihtiyaç olduğunu söyler. Yani onun kendi partisine karşı bile bir örgütlülüğüne ihtiyaç olduğunu söylemeye çalışır. Bu kadar önemlidir. Şimdi biz bu kadar önemli bir aracın, bu kadar önemli bir aracın hangi biçimde ve nasıl olacağı üzerindeki tartışmaları da aslında burası üzerinde yürütmeliyiz. Dolayısıyla bence işin aslını da tam da burası oluşturuyor. Bu nedenle işçi sınıfı içerisinde çalışmak önemlidir. İkincisi, işçi sınıfı birleştiricidir. Nasıl birleştiricidir? Biz tek elden gördük. Burada olan arkadaşlar da bilirler. Tekel eyleminde bütün katmanlar, gençlik, öğrenci, yanlış hatırlamıyorsak oradayken e, Karadeniz işçilerinin gönder, Karadeniz köylülerinin gönderdiği hamsi, balıkçıların gönderdiği hamsiyi birlikte yemiştik. Yani işçi sınıfının yetmiş sekiz günkü günlük Ankara direnişinde işçi sınıfının o direnişini selamlamak için. İşte işçi sınıfının ilerici yapan, genel başkanı gerici olsa ilerici yapan onun üst, o sistem karşısındaki davranışıdır. Hani İbrahim on beş on altı Haziran direnişinde söylediği vardır ya, tam da orada soyutlanıyor. Algılama tam da buradandır. Tam da böyle anlamalıyız. Hani kimin ilerici kimin gerici olduğunu pratik olarak gösterir ya, hani bizim medet ummamız gereken yerlerin neresi olduğu vardır ya, tam da orası. Ama bu ihtiyacın İşçi sınıfı içerisindeki sendikaların sadece ve sadece bir araç olduğu gerçeği ise asla unutulmamalıdır. Sendikalar bugün sarı, bürokratik ve işbirlikçidir. Genel olarak dünyada sendikal yapıların önemli bir kısmı tam da böyle bir yere tekabül ediyor. Ama aynı dönem şöyle de bir dönem süreci beraberinde yaratıyor. İşçi sınıfının en çok sıkıntılı, problemli, diğer bir adıyla işçi sınıfının en çok saldırı yediği bir dönemdir. Şimdi bu kadar karşı saldırı, yani karşı devrim saldırısının bu kadar ciddi olduğu bir dönemlerde sendikaların tartışılması anlamlıdır elbette. Ama bu sendikalar işçi sınıfının o bahsedilen sınıf sendikacılık çizgisinde değildir. Sıkıntımızın bir tanesi de tam da burasıdır. Bizim de bulunmamız gereken yerin kendisi tam da budur. Biz sınıfın en temel anlamdaki demokratik, ekonomik ve demokratik mücadelesinde sendikaları, o ekonomik ve demokratik mücadelenin tam da bittiği, diğer bir adıyla da konuşmalar içerisinde bazı arkadaşlarımızın söylediği aslında tıkandığı yerde ortaya giren, onu politik örgütlülük üzerinde bir üst aşamaya sıçrattığımızda olması gereken ya da yapılması gereken görevler yerine getirilmiş olur. Dolayısıyla biri diğerine hiç karıştırılmadan ama işin aslı asla ve asla unutulmadan yürütülmelidir. Faaliyet raporunda gördüğüm bir çizgiye dikkat çekmek istiyorum. Genel olarak sendikal hareketin kendisi söylenirken aslında sınıfın sendikalar içerisindeki örgütlülüğünün esası çıkartılmış, onu sanki politik örgütlülüğü unutulmuş gibi bir kaygı görülüyor. Aslında bu işin asılla tali arasındaki yanının sadece ve sadece ele alınış biçimindedir. Bunun başka bir eksik yanı olduğunu düşünmüyorum. Esas olan yanı sınıf içerisindeki çalışmadır. Sınıf içerisindeki çalışmayı doğru anladığımızda sendikalar sınıf içerisindeki çalışmanın sadece ve sadece bir aracı olduğunu görebiliriz. Yani temsilcilik de bunun bir aracıdır, taban örgütlenmesi de bunun bir aracı olduğunu görebiliriz. Ama öncelikle işçi sınıfının neden örgütlenmesi gerektiğini, örgütlerken neye dikkat edilmesi gerektiği yönünde bazı noktalara dikkat çekmek istiyoruz. Örnek söylüyorum. Asgari ücret sekiz yüz bin liraysa işçiler sekiz yüz bin liraya çalışıyor. Siz ona sosyalizmi anlatırsanız kabul edelim ki onun temel ihtiyacı olan ücret artışıdır. Ücret artışının yeri olduğu yerde, sekiz yüz bin liranın olduğu yerde, yani diğer bir adıyla onun temel olarak ihtiyaç duyduğu şey başka bir şey olmaz. Ama siz sekiz yüz bin liranın artışını söylerken sekiz yüz bin liranın neden daha sekiz yüz bin lira dışında daha iyi bir ücreti nerede ve hangi sistemde aldığınız üzerinde bir tartışma yürütürseniz işte ikinci aşaması gelmiş olacaktır ki zaten bunu buradaki bütün arkadaşlar bildiğini ve e, şey yaptıklarını düşünüyorum. Bir iki nokta daha söyleyerek sözlerimi bitirmek istiyorum açıkçası. Şimdi Peki bu süreç nasıl bir süreç? Bu süreç aynı zamanda biz örgütlenirken sınıfın temel gücünü ve onun neden önemli olduğunu söylerken kabul edelim ki aslında sistem aynı zamanda sınıfın temel örgüt araçlarını ele geçiriyor. Yani çoğumuzun şikayet ettiği, çoğumuzun aslında karşı bulunduğu, bugün başta sendikalar olmak üzere. Aslında ülkemizde de sizin yaşadığınız sorunlardan çok farklı değil sendikalarımız. Yani sarı, bürokratik ve gerici. Hatta diğer bir adıyla bir arkadaş söyledi, hatta faşist. Ama biz en gerici işçi sınıfının kurumları içerisinde en gerici yapıda çalışabilmeyi, çalışmayı esas alırız. Bizim için orada çalışmak o yapının içerisindeki olan gericiler olduğu için değil, işçi sınıfının kendisinin ilerici olduğu için, onun ilerici yanına güvendiğimiz için orada oluruz ve onların vasıtasıyla değiştirebileceğimize inandığımız içindir. Yani sistemi değiştiren sınıfın kendisi ise o A K P'li olabilir, o M H P'li olabilir, o C H P'li olabilir. Ama unutmayınız, aynı A K P'liler, aynı C H P'liler, aynı M H P'liler başka bir direnişte en ileri yanını oluşturduklarını görürüz. Bu nedenle çok çabuk değişmeyen ama değiştiğinde de sistemi değiştiren işçi sınıfı içerisinde çalışma bu nedenle esastır diyor. Bu duygularla hepinizi selamlıyorum.